Valide Mahpeyker Kösem Sultan, Osmanlı İmparatorluğu tarihinde en güçlü kadınlardan biridir ve çok tartışılır. Kösem Sultan, birinci Ahmet'in nikahlı eşi olmakla beraber oğulları dördüncü Murat, İbrahim ve torunu dördüncü Mehmet'in saltanatlarında devlet işlerinde önemli rol oynamıştır. Osmanlı'ya büyük işler ve fedakarlık yaptığı için Osmanlı Devleti'nde ayrı bir yeri vardır. Bu yüzden ona Valide-i Muazzama, Valide-i Muhterem ve Valide-i Kebir adları verildi. Ayrıca sarayda yaptığı entrikalarıyla da ünlüdür. Asıl adı Anastasya veya Katerina olan Kösem Sultan bin beş yüz doksan yılında bir, bir Ortodoks papazının kızı olarak dünyaya gelmiştir. Rum, Çerkes ya da kuvvetli bir ihtimalle Bosnalı olan Kösem Sultan, zekası ve güzelliği nedeniyle Bosna Beylerbeyi tarafından İstanbul'daki Kızlar Ağası'na gönderilmiştir. O dönemde Valide Sultan olan Safiye Sultan tarafından Farsça'da ay yüzlü anlamına gelen Mahpeyker adını aldı. Ayrıca daha sonra kılavuzluk eden, yol gösteren anlamına gelen Kösem ismini de almıştır. Kızlar Ağası'nda çok iyi bir eğitim ve tahsil gördükten sonra kısa bir süre içinde birinci Ahmet'in dikkatini çekmiştir. Bu yüzden Valide Handan Sultan Kösem'i hareme almıştır. Kösem hareme gelmeden önce Mahfiruz adındaki cariye Sultanahmet'ten hamileydi. Kösem de sarayda nüfusa sahip olabilmek için çocuk sahibi olması gerekiyordu. Bu nedenle Mahfiruz hamile kaldıktan birkaç ay sonra da Kösem hamile kalmıştı.
Mahfiruz Şehzade Osman'ı doğurduysa da Kösem Sultan beş ay sonra da Şehzade Mehmet'i doğurdu. Ayrıca Mahfiruz'un yanı sıra Gülbahar adındaki bir kadın Şehzade Bayezid'i doğurdu. Kösem Sultan istikbali ve oğlunun tahta çıkıp valide sultan olabilmesi için her şeyi yapmaya hazırdı. Haremdeki herkes çocuk sahibi olup nüfus kazanmak istiyordu. Nüfus kazanınca da valide sultan olacaklardı. Bu da haremde rekabete yol açıyordu. Bu nedenle zekasını kullanan Kösem Sultan, Mahfiruz Sultan, Gülbahar Sultan ve diğer cariyeler ile olan rekabetini entrikalarıyla lehine çevirdi. Birinci Ahmet'in Celali eşkıyaların isyanlarını bastırmak için gidişini fırsat bilen asiler ayaklandı. Ve bu isyanı Kösem Sultan bizzat bastırdı. Bu yüzden saraydaki herkesin dikkatini üzerine çekti. Böylece sarayda nüfusa sahip oldu. Birinci Ahmet'in Kösem'e ayrı bir ilgi ve aşk duyması sebebiyle Birinci Ahmet Kösem Sultan'la nikahla evlendi. Evliliklerinde Şehzade Mehmet'ten sonra bin altı yüz altı yılında Fatma, bin altı yüz yedi yılında Hanzade, bin altı yüz sekiz yılında Ayşe, bin altı yüz on yılında Gevherhan ve bin altı yüz on altı yılında Atike adlarında kızları oldu. bin altı yüz on iki yılında Şehzade Murat, bin altı yüz on dört yılında Şehzade Süleyman, bin altı yüz on beş yılında Şehzade Kasım ve bin altı yüz on altı yılında Şehzade İbrahim adlarında oğulları olmuş. Valide Handan Sultan vefat edince bin altı yüz altı yılında Kösem Sultan harem yönetimini ele almıştır. Böylece devlet işlerine karışmaya başlamıştır.
Çocuklarının eğitimini titizlikle davranmıştır. Dönemin en ünlü alim ve hocalarından çocuklarına ders aldırdı. Böylece ilim ve tahsil öğrendi. Ayrıca kayınbiraderi Şehzade Mustafa'nın idamını isteyen kocası birinci Ahmet'i bu isteğinden vazgeçirdi. Böylece Ekber ve Erşat, yani en büyük ve en akıllı olan tahta çıkar sistemi uygulanmaya başladı. En büyük şehzade olan üvey oğlu Osman ileride tahta çıkar ve kardeşleri yani Kösem'in oğullarını öldürtme endişesi duyan Kösem Sultan, Ekber ve Erşat sisteminin uygulanmasında büyük rol oynamıştır. bin altı yüz on yedi yılında eşi birinci Ahmet'in aniden vefatı üzerine dul kalmıştır. Normalde Mahfiruz Sultan'ın çocuğu olan Şehzade Osman tahta çıkması gerekirken Kösem Sultan çeşitli entrikalarıyla Ekber ve Erşat sistemi üzerine kocasının kardeşi birinci Mustafa'yı tahta çıkardı. Amacı zaman geçirip oğlunu tahta çıkarıp Valide Sultan olmak. Ancak birinci Mustafa'nın ruhsal sağlığı bozuk olduğu için üç ay sonra tahttan indirildi ve sonra üvey oğlu ikinci Osman tahta çıktı. Kösem'in devlet işlerine karıştığından rahatsız olan ikinci Osman, Kösem Sultan'ı eski saraya göndererek devlet işlerinden uzaklaştırdı. Ayrıca ikinci Osman, Mutin seferine çıkmadan önce Şehzade Mehmet'i katletti. Şehzade Mehmet'in acısı ve tam olarak amacına ulaşamayan Kösem Sultan, saraydaki paşalarla, saraydaki paşalarla ve Yeniçerilerle işbirliği yaparak kaynaklara göre ikinci Osman'ı tahttan indirdi. Tahttan indirmekle kalmayan Yeniçeriler ikinci Osman'ı öldürdü. Kaynaklara göre Kösem Sultan Yeniçerileri kışkırtmıştı.
on Eylül bin altı yüz yirmi üç tarihinde amacına ulaşan Kösem Sultan, Mehmet'ten sonra en büyük oğlu olan Murat'ı tahta çıkardı ve Valide Sultan oldu. Ancak dördüncü Murat on bir yaşındaydı ve devlet işlerini yönetmeye yaşı tutmuyordu. Bu yüzden Valide Kösem Sultan saltanat naibi olarak Osmanlı İmparatorluğu'nu yönetmeye başladı. Osmanlı tarihinde ilk defa padişahın annesi devleti yönetiyordu. Bu dönemde Yeniçeri ve bazı grupların itaat etmeyip isyan etmesi, Orta Doğu'daki Sünni-Şii dengesinin bozulması, başta Bağdat olmak üzere bazı şehirlerin Safeviler tarafından ele geçirilmesi, askerlerin daha fazla maaş istemesi gibi ve iç karışıklıkların olması Kösem Sultan'ı zorladıysa da bunların üstesinden de çıkmayı başardı. Kırım, Yemen, Mısır ve Lübnan başta olmak üzere bazı yerlerde huzursuzluklar çıktıysa da Kösem Sultan bu isyanları bastırdı. Safeviler ile savaşıldı. Hüsrev Paşa Safeviler ile olan savaştan ağır bir mağlubiyet aldı. Artık Yeniçeri Ocağı'nı tımar sistemiyle değil, halk ve gönüllüler ocağı oldu. Böylece orduda düzensizlik yaşandı. Anadolu'daki en önemli isyanlardan biri olan Abaza Mehmet Paşa isyanı bastırıldı. Lakin huzursuzlukların devam etmesi ve devletin kötü bir durumda olması nedeniyle bin altı yüz otuz iki yılında dördüncü Murat annesi Kösem Sultan'ın naiplikten alarak devleti yönetmeye başladı. Valide Kösem Sultan yaklaşık on yıllık saltanat naipliği boyunca sekiz vezir-i azam ve dokuz defterdar değiştirmiştir. Ayrıca dördüncü Murat, Kösem Sultan'ı tekrar devleti yönetme endişesiyle onu devlet işlerinden uzaklaştırdı. Ancak dördüncü Murat devlet işlerinde annesinden tavsiye almayı da unutmadı. Kösem Sultan naiplikten sonra sadece haremi yönetmekle kalmıştır.
Dördüncü Murat saltanatı için tehdit olarak gördüğü kardeşleri Şehzade Bayezid, Şehzade Süleyman ve Şehzade Kasım'ı idam etti. İdam edilen bu üç şehzadenin ikisi Kösem Sultan'ın öz evladıydı. Bu durum kendisini derinden etkilediyse de İbrahim adında bir oğlu daha vardı ve onu her ne olursa olsun korumak zorundaydı. Zaten oğullarının ölümünü engelleyememişti. Dördüncü Murat diğer kardeşi İbrahim'i de idam etmek isterken Kösem Sultan araya girerek dördüncü Murat'ın bu fikrinden vazgeçirdi. Böylece Kösem Sultan kalan tek oğlunun ölümünü engellemiş oldu. Kösem Sultan hem kendi oğlu olduğu için hem de hanedanın soyunu tükenmekte olduğu için oğlunun ölümünü engelledi. Böylece Valide Kösem Sultan hanedanın soyunu kurtararak Osmanlı'da büyük bir iş başardı. Dördüncü Murat bin altı yüz kırk yılında vefat eder. Kaynaklara göre dördüncü Murat Kösem Sultan tarafından zehirlenerek ölmüş. Lakin Kösem Sultan oğlunu öldürecek kadar zalim bir insan değildi. Zaten çoğu tarihçi tarafından dördüncü Murat siroz hastalığından vefat etmişti. Ve ben de dördüncü Murat sefer şartlarından hastalanıp ve son zamanlarında çok alkol içtiği için vefat etti kanaatindeyim. Dördüncü Murat ölünce Kösem Sultan dördüncü Murat'ın kardeşi İbrahim'i tahta çıkardı. Ancak evladı İbrahim'in çocukluğundan beri kafes hayatı yaşadığı için psikoloji ve ruh sağlığı bozuktu. Bu yüzden oğluna devlet işlerinde yardım etmek için tekrardan saltanat naibi oldu. Ayrıca Kösem Sultan hanedanın soyunun devam etmesi için İbrahim'e bir sürü cariyeler sunuyordu.
İbrahim'in Mehmet, Süleyman ve Ahmet adında oğulları oldu. Böylece Kösem Sultan bu işin üstesinden de çıkmayı başardı. Kösem Sultan aynı oğulları gibi torunlarına da eğitiminde titizlikle davrandı. Böylece torunlarının eğitimi ve tahsili tamdı. Ayrıca Kösem Sultan İbrahim'e psikolojisi düzelmesi için üfürükçüler ve hocalar tuttuysa da bu konuda çok başarılı olamadı. İbrahim'in akli dengesi yerinde olmadığı için devlet işleriyle ilgilenemiyordu ve bu yüzden devlet otoritesi iyicene bozuldu. Bunu gören Kösem Sultan bu durumu düzeltmeye çalışırken devlet adamları ve Yeniçeriler devlet işlerine dahil oldu. Böylece herkes kendi çıkarını düşünmeye başladı. İbrahim annesinin devlet işlerine çok karıştığını düşündüğü için Kösem'i devlet işlerinden uzaklaştırdı. Kösem Sultan devlet işlerine karışmadığı zamanlarda Sultan İbrahim çokça israf yaparak devlet hazinesini boşalttı. Hazinenin tükenme nedenlerinden bir diğeri ise cariyelerdi. Çünkü cariyeler birbirleriyle atışıyor ve İbrahim'i kandırarak devlet hazinesinden para alıyordu. Bu durumun en ünlü ve en tartışılan kişisi ise Şekerpare adında bir kadındı. İbrahim delirdiği için doğru kararlar alamayıp hatalı kararlar alıyordu. Bunu gören devlet adamları ve Kösem Sultan devletin geleceği için İbrahim'i tahttan indirdi. Ardından devlet ileri gelenleri Kösem Sultan'dan gizli İbrahim'i öldürdüler. Bu durumdan daha geç haberdar olan Kösem Sultan bu durumu üzüldüyse de olan olmuştu. Yani İbrahim'in öldürülmesinde Kösem Sultan'ın hiçbir suçu yoktu. Tahta yerine en büyük torunu Mehmet tahta çıktı. Mehmet daha altı yaşında olduğu için devleti yönetemiyordu.
Devleti normalde Mehmet'in annesi Turhan yönetmesi gerekirken Kösem Sultan daha tecrübeli olduğu için tekrardan saltanat naibi oldu. Böylece devleti tekrardan idare etmeye başladı. Bu durumu hazmedemeyen Turhan Sultan pes etmeyecekti. Kösem gelini Turhan ile rekabete girdi. Turhan Sultan'ın çok seveni vardı. Askerlere çok maaş vermeyen Kösem Sultan askerlerle arası bozuldu. Turhan Sultan saraydakilere Kösem'e kışkırtarak aralarını bozdu. Turhan Sultan'ın seveni artıyorsa da Kösem Sultan'ın seveni azalıyordu. Bu durumu gören Kösem Sultan dördüncü Mehmet'i zehirlemeye çalıştıysa da başarılı olamadı. Bunun üzerine dördüncü Mehmet'i tahttan indirip diğer torunu Süleyman'ı tahta çıkarmaya çalışan Kösem bir hizmetlisi tarafından Turhan Sultan'a bildirilince Turhan Sultan harekete geçti. iki Eylül bin altı yüz elli bir tarihinde Kösem'in yanında olan harem ağaları ve Kösem Sultan öldürüldü. Ayrıca Kösem Sultan'ın dairesi yağmalandı. Böylece Turhan Sultan saltanat naibi olarak devleti yönetmeye başladı. altmış bir yaşında vefat eden Kösem Sultan bu olayları önceden sezemedi. Kösem Sultan kocasının yaptırdığı Sultanahmet Camii'ndeki birinci Ahmet Türbesi'ne defnedildi. Kösem Sultan devlet işlerini yönetmekle kalmamış, hayır kurumları açtırıp camiler inşa etti. Bunların en ünlüsü Çinili Camii'dir. Borçları yüzünden hapse girenlerin borçlarını ödeyip hapisten kurtulmalarını sağlamış. Yetim ve öksüz kız çocuklarına bakıp evlendirirdi. Tebdili kıyafet ile fakirlere yardım ederdi. Aş ocakları açtırıp herkese bedava yemek verirdi. Bu gibi nedenlerle halkın sevgisini kazanan Kösem Sultan, hatta halk o öldükten sonra bir ay boyunca yas tutulmuş.
Ayrıca Kösem Sultan ölünce binlerce kişi aç, fakir ve muhtaç kalmıştır.